Merhaba arkadaşlar, ben WordPress uzmanı Buğra Yazar. Bu eğitim videosunda WordPress'te kategori yazısını nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben bir tane örnek kategori açtım buraya. Gördüğünüz gibi burada linkte kategori yazıyor. Ama bu olsun istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Eğer bir SEO eklentisi kullanıyorsanız ve o RankMath ise, şuradan RankMath yazalım, aramayalım. RankMath'in içerisinde böyle bir modül var arkadaşlar. Şunun altında olması gerekiyordu. Evet. General Setting'de Strip Category Base diye bir bölüm var. Bunu on dediğiniz zaman, yani açtığınız zaman sizin kategoriniz buradan kalkacak. Gördüğünüz gibi kategori yazısı gitti. Tabi bu eklentiyi herkes kullanmayabilir. Yoast ya da All-in-One'da nasıl yapacaksınız? Onu da hemen göstereyim. Şuradan ayarlardan permalink bölümüne giriyorsunuz. Eğer Türkçe kullanıyorsanız da ayarlar, kalıcı bağlantılar bölümünden şuraya tıklıyorum. Şimdi burası önemli. Burada custom yazısını tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan bunu kaldırdınız. Hepsini seçtiniz. Kaldırdık. Buraya kategoriyi tıkladık. Buradan da post name'i tıkladık. Daha sonra kategori bölümüne girip buradaki kategoriyi silip nokta yazıyorsunuz. Ondan sonra save dediniz. Tekrar bakalım. Kategorilere geldik. Buradan örnek kategoriyi tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi eklenti kullanmadan ya da bir SEO eklentisine ihtiyaç olmadan bu şekilde kısaltabiliyoruz. Son bir yöntem daha var. O da eklentiler bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya kategori, İngilizce tabi kategori remove yazıyorsunuz. Ve karşınıza bir eklenti gelecek. Tamam. Remove kategori URL. Bunu kuruyorsunuz. Biz de şuradaki kategoriyi eski haline çekelim ki onun yüzünden olmasın. Tamam, bu ayarı da aktif hale getirdik. Bakalım. Şu an hala kategori gözüküyor. Bakalım eklentimiz işe yarıyor mu?
Şu an eklentiyi kurduk. Sayfayı yeniledik. Bakıyorum. Buradan örnek kategori. Eklenti için bir ayar yapmanıza gerek yok. Direktmen URL'deki kategori bölümünü çıkartacaktır. Umarım bu eğitim videosu hoşunuza gitmiştir. Başka WordPress eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.